O bilməz yurdum yoldan ötəni. Vətənimdir qəhrəmanlar vətəni. Ey şanlı əsgərim, səfər vaxtıdır. Döyüşə hazır ol, zəfər vaxtıdır.
Şu an 3 farklı okulumuz, hatta iki farklı ülke. Aslında hep söylüyoruz biz Azerbaycan'la hep birlikteyiz yani. Hep yüreğimiz onlarla, kalbimiz onlarla. Nubar Hocam'ın öğrencileri de şu an bizlerle. Biz kimiz peki? Biz Rize'den, hani bu üçlü buluşmanın bir ayağı Rize'den Fatma Nuri Erkan Bilim ve Sanat Merkezi öğretmeni ve öğrencileri olarak buradayız. Saliha Hocam Konya'dan bizlere eşlik ediyor. Nubar Hocam da Azerbaycan'dan bizlere eşlik ediyor. Bu şekilde üçlü bir buluşma ayarladık. Eksik öğrenciniz Esmira mıydı Nubar Hocam? O da geldi. Onu da alıyoruz şimdi odaya.
Esmira,
Benim de tamamlandı. Ayşegül de geldi şu an.
Ayşe.
Hocam soyadlarını yazdılar ama sıkıntı olur mu? Sadece...
Hocam şöyle, yok yok sıkıntı yok.
Tamam.
Şimdi ekran görüntüsü alırken ona göre şey yaparız. Problem yok.
Tamam. Görüntülerini açsınlar mı öğrenciler?
Esra hocamız da Fatih hocamız aynı okulda. Bir yola baş koyduk. İsmail Hakkı Baltacıoğlu ve 5 ilkesiyle yola çıktık ve etkinliklerimizi yapıyoruz. Burada öğrencilerimiz hem birbirleriyle tanısınlar, kaynaşsınlar, hem muhabbet etsinler, projeye dair sorular soralım. Öncelikle isterseniz şöyle yapalım. Sizden başlayalım. Siz ve sizin öğrencileriniz bir merhaba deyin, bir kendilerini tanıtsınlar. Ondan sonra devam edelim. Olur mu?
Olur Volkan Hocam. Benim öğrencilerim Nərmin Məmmədova burada. Sonra Həlimə Layıcova var. Həlimə Səmayə buradadır gördüyüm qədərilə. Sonra Nərgiz var. Bilmirəm, Nuray var. Hə, Nurayı da gördüm. <laughs> Sonra görmədiklərim varsa uşaqlar üzrlə hesab eləyin. Başlayaq bir-bir özünüzü qısaca olaraq tanıdın. Amma mən ilk öncə Zəhradan başlamaq istəyirəm. O bizə gözəl bir şeir hazırlayıbdı. Elə onunla başlayaq. Digər şagirdlərimiz də qısa olaraq bir özlərini tanıtsın əgər icazə versəniz.
Evet, tabii ki.
Buyur Zəhra. <clears throat> Birinci özünü tanıt. Sonra da buyur.
Mən Zəhra Layıcova, Balakən rayon Nəsimi adına 2 saylı tam orta məktəbin 5A sinif şagirdiyəm. Mən sizlərə Zəfər vaxtı şeirini söyləmək istəyirəm. Vətən təmənnasız böyütdü səni, oğul bilməz yurdum yoldan ötəni. Vətənimdir qəhrəmanlar vətəni, ey şanlı əskərim, səfər vaxtıdır. Döyüşə hazır ol, zəfər vaxtıdır. Vətən uğrunda gedən oğullar, şəhadət şərbəti içdilər onlar, hələ neçə belə igid doğular. Ey şanlı əskərim, səfər vaxtıdır. Döyüşə hazır ol, zəfər vaxtıdır.
Ya qazi, ya şəhid olmaq istədim. Tarixə adımı yazmaq istədim. Düşməni yurdumdan qovmaq istədim. Ey şanlı əskərim, səfər vaxtıdır. Döyüşə hazır ol, zəfər vaxtıdır. Gəlin, açılmayan bir yumruq olaq. Düşməni beşikdə, yerində boğaq. Vətən göylərində günəş tək doğaq. Ey şanlı əskərim, səfər vaxtıdır. Döyüşə hazır ol, zəfər vaxtıdır. Yaşasın güclü, cəsur, yenilməz Türk xalqları. Yaşasın Türkiyə, Azərbaycan qardaşları. Diqqətiniz üçün minnətdaram.
Helal olsun be.
Çox sağ olun.
Bravo.
Alqışlayaq.
Çok güzel.
Senin yüreğine kurban maşallah ya.
Çok sağ ol Zəhra.
Nubar Hocam, söylediğiniz öğrencimiz bu kızımız mıydı?
Buydu. Bəli.
Təşəkkür edirəm, bəli.
Baba, sıra önce ben de olsa.
Evet, reaksiyondan bir alkış yapalım.
Bir
Tabii ki ben değilim.
<laughs> Tamam kızım, tamam.
Təşəkkürlər Zəhra. Bizim bacarıqlı şagirdimiz.
Evet Nubar Hocam, devam edebiliriz Başka bir öğrencimizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun. Buyurun Nərgiz.
Yüreğine sağlık. Çok güzel okudun. Çok teşekkür ederiz.
Siz də sağ olun.
<laughs>
Buyurun Nərgiz, səndən başlayaq istəsən. Nə oldu Nərgiz? Səs aça bilmədin?
Heh, gelebildim. Kızı anca gönderdik.
Məndə üzürlü sayın səs bağlıymış. Bilmədim nə zaman bağlamışam. Nərgiz, buyur. Səndən başlayaq. Biraz <clears throat> zaman qısıtlaması var.
Mən Nərgiz Məmmədova, Balakən rayon Nəsimi adına 2 nömrəli məktəbdə 10-cu sinifdə təhsil alıram. Layihəyə 2 ilə yaxın bir müddətdir demək olar ki, qatılmışıq və bir sözlə deyə bilərəm ki, bu layihə mənim üçün çox böyük əhəmiyyət kəsb elədi. Yeni şeylər öyrənmək olsun, yeni insanlar tanımaq olsun, əylənərək öyrənmək olsun. Yəni bütün bu faktorları nəzərə alsaq, yəni layihənin mənim üçün müsbət cəhətləri həqiqətən çox idi. Və bunun üçün də sizin hər birinizə çox təşəkkür edirəm.
Çox sağ ol.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bizim
Evet, gayet güzel özetledin Nergiz.
Savadlı şagirdlərimizdəndir.
Hocam biz nasıl böyle konuşacağız ama ya?
<laughs> Size de sıra gelecek, sakin.
<laughs> Buyurun, bizdə biraz öğrencilər <laughs> çoxdur amma biraz tez-tez qısaca olaraq uşaqlar. Buyurun Nuray, buyur.
Mən Əsgərova Nuray, Balakən rayon Nəsim Məktəbinin 10-cu sinif şagirdiyəm. Biz hər birimiz bilirik ki, Azərbaycan zəfər çaldı və öz bütövlüyünü bərpa etdi. Biz Qarabağımızı, özümüzün bir parçası olan bir torpağımızı zəfər çaldı və öz əhatəmizə götürdük. Görə bir səsləndirmək istəyəcəyinizlə bir əsil bir yurt nəğməsi başım Allahım, on qibləgahım, mənim sərgahım, çox üzrəm, çox gedirəm. Sallayıb düz ağ Laçınından baxanda cıdır görərdim. Hər yan vətən torpağı, mən hər yana gedirdim. Dövran qayıdıb.
Nuray.
Evet, sanki nette böyle biraz problem vardı.
Nuray,
Öğrencimiz düştü gibi herhalde.
Səs biraz problemliydi. Yəqin yox, buradadır, amma nəsə səsi yaxşı eşidilmədi. Buyur, biraz tez-tez.
Evet, Şöyle yapabilir. Kamerasını kapatırsa sesi daha rahat gelebilir.
Aha. Nuray buradasan?
Bu layihəyə bir ildir qatılmışam və Nübar müəllimə qatılmışam bu layihəyə. Çox müsbət şeylər qazandım, yeni dostlar.
Volkan Hocam, bu layihə derken yani
Qurbanovanın sinifində oxuyuram. Mən demək olar ki, 2 ildir bu layihədə fəaliyyət göstərirəm. Həqiqətən çox sevirəm layihələr işləməyə. Mənə bu həvəsi yaradan Nübar müəlliməyə təşəkkürümü bildirirəm. Bu layihələr mənə çox şeyləri qazandırdı və mən bu layihələrdən imtina etməyi düşünmürəm. Biraz da öndə getməyi düşünürəm. Çox sağ olun.
Olunca bizim için daha kıymetli oluyor. Çünkü dediğim gibi hani sizin yeriniz bizde ayrı, bizim yerimiz sizde ayrı. Yolumuz kesişti. Güzel bir proje oluyor. Son 2 ayımıza girdik. Hem seviniyoruz. Projemiz tatlı bir şekilde ilerliyor. Finaline erdireceğiz ama biteceği için de ayrıca üzülüyoruz tabii. Şimdi isterseniz sözü Saliha hocama ve onun öğrencilerine bırakalım. Sonra biz kalmış olalım.
Tamam, evet. Kıymetli hocalarım, Nubar Hocam ve Volkan Hocam, iyi akşamlar öncelikle. Ben de Konya Kadınhanı'nda çalışıyorum. Payende Topçuoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeniyim. Görevde daha çok yeniyim. <laughs> Yolun başındayım. Projede olduğum için çok mutluyum. Nubar Hocam, sizi ben yeni tanıdım ama sanki önceden tanıyormuş gibi hissediyorum. Çok sevdim. Şimdi 4 öğrencim var projede. Sırayla başlayalım. Habibe'den başlayabiliriz. Habibe Orhan.
Kendini tanıtabilirsin.
Tabii hocam, ben başlayabilirim.
Tabii.
Tabii ben başlayabilirim. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Kendimi tanıtayım. Ben Habibe Orhan, Konya Kadınhanı Payende Topçuoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Lafımı, sözlerime Salih Hocama teşekkür etmekle başlamak istiyorum izniniz olursa. Sonra da diğer öğretmenlerime tabii ki de. Bu projeye beni kattığı için çok minnet görüyorum, işitiyorum. Gayet iyi arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Karabakh has always been a part of Azerbaijan. Karabakh is the heart of Azerbaijan. Our brave army has freed our Karabakh under the leadership of our strong president Ilham Aliyev. Thank you so much, dear President and our strong army. I am proud of being Azerbaijani. Live Azerbaijan, live Azerbaijan Army, live our President İlham Aliyev.
Vallahi böyle şey gibi, Netflix gibi ya. Tuşa basıyorsun, dil değişiyor. Zehra, başka dilde var mı? Tuşa basalım mı?
Yok.
Ya helal olsun maşallah ya.
Evet.
İşte biz gençler şöyle söyleyeyim, samimiyetimle söyleyeyim. Hani ezber yapan, böyle öğrendikleri bilgileri sınavlarda yazan öğrenci değil de işte böyle yürekli, hissiyatlı, bize onu aktaran, böyle hani derler ya, Türkiye'de çok kullanılır tüyleri diken diken tabiri. Hani bizim böyle yüreğimizi ürperten gençlere ihtiyacımız var ve ben hani hep böyle merak ediyordum Azerbaycan'da nasıl oluyor eğitim sistemi, hani nasıl yetişiyor gençler. Şu an hani biraz daha böyle bir senedir tanıyoruz oraları diyelim. Hocalarımız oldu. Sekin Hoca, Gülnar Hoca ya da işte Sahibi Hoca. Şimdi bu sene farklı bir okul, farklı bir öğretmenimiz ve öğrencilerimizle tanıştık. Valla ben artık çok mutluyum yani. Zehra'nın sayısının çoğalması dileğiyle. <laughs> Evet, ama yani burada şöyle söyleyeyim. Hani Nergis olsun, hani hepsinin ismini tek tek sayabilirim. Helim olsun, Nermin olsun, efendime söyleyeyim. Şirin değil de Sema'yı, doğru söylemiş olalım. Yani her biri birbirinden kıymetli. Ülkemizdeki öğrenciler de öyle. Yani elinizden geldiğince gençler hani yapabileceğiniz ne varsa kendinizi geliştirme adına ne olur geliştirin. Çünkü sizin o gelişmişliğiniz ülkenize yansıyacak, ülkelerimize yansıyacak. Ve yani hakikaten siz bizlerin ümidisiniz yani.
Evet.
Biz hani sizlere bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz ama siz bizi geçeceksiniz yani. Daha da güzel işlere imza atacaksınız. Ben çok mutlu oldum ya. Böyle hakikaten bir saat değil birkaç saatte devam etse keyifle güzel olurdu. Yine kardeş okullarımız inşallah Şubat ayında da böyle bir etkinlik planlarız. Hep birlikte böyle yapabileceğimiz bir şey olur. Belki bir yarışma olur ya da bir ortak ürün hazırlama olur. O şekilde inşallah güzel bir etkinliğe de imza atarız diye düşünüyorum.
Evet Nubar Hocam, var mı söyleyeceğiniz bir şey? Kapatabiliriz isterseniz. Bir su içersiniz, biraz dinlenirsiniz. 8'deki webinara da katılırsınız diye düşünüyorum.
İnşallah. Çox sağ olun. Şad oldum sizi də, öğrencilərinizi də, Salihə hocamın da öğrencilərini tanımaqdan. Mən sevirəm belə şagirdlərlə birlikdə, öğrencilərlə birlikdə olan toplantıları çox sevirəm. Maraqlı alınır. Bugün də çox gözəl oldu və xoş oldu bizim üçün. Çox sağ olun. Hər birinizə təşəkkürlər.
Biz de teşekkür ediyoruz. Salih Hocam burada mısın? Sizden de bir Finally cümlesi alalım.
Evet. İyi ki varsınız diyorum hocam gençlere.
<laughs>
Onlar bizim umudumuz, heyecanımız. Onlar varsa biz de varız. Gençlerin heyecanı bizi de heyecanlandırıyor. Her şey güzel olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Evet, gençler, kıymetli gençler, değerli öğretmen arkadaşlar, hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, hoşça kalın hocam.
İyi akşamlar.
Sağ olun hocam.
İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.